Ağzına sağlık
Süper.
Evet.
AynurSan, çok güzel seslendirdin.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi.
Süper oldu.
Evet, ben buradan
<laughs> Çok seviyorum. Bunu da çok seviyorum. Gerçekten.
Harbiden ben de seviyorum yani senin dinleyince.
Seviyoruz değil mi? Türkülerimiz çok güzel.
Vallahi harbiden.
Eski türküler, eski şarkılar gerçekten çok güzel. Şimdi biraz galiba çok fazla türetemiyoruz değil mi?
Biraz da öyle. Birazdan
Ya.
eski türkülerde yeni
bahsedeceğiz zaten o konulardan.
Ne diyorsun Salih Hocam bu konu hakkında?
modernize yapılıyor.
Şeref söylesin aslında, birazdan bahsederiz.
Şeref sen söyle hadi.
Ben mi? Bu konu hakkında eski ya genelde eski türküler tabii onların yerlerini hiçbir şey tutmuyor.
Evet.
Onlar yeniden modernize
Değil mi?
Onu zaten ikinci programda biraz o konuya değineceğiz, değil mi?
yapıp piyasaya, evet, öbür programda.
Evet.
Bu arada ben bizleri izleyen seyircilerimize bir iki konuda değinmek istiyorum. Televizyonları yeni açanlar, bizleri izleyen seyircilerimiz, televizyondan bakma fırsatları olmayanlar YouTube üzerinden Kanal Avrupa yazıldığında direkt canlı olarak bizlere bağlanabiliyorlar. Mavi Güllü Geceler şu an tekrardan başlamıştır. Bu arada AynurSan, tekrardan ağzına sağlık. Sen
Çok teşekkür ederim.
bildiğim kadarıyla burada yaşamıyorsun.
Burada yaşamıyorum ama buraya yerleşiyorum.
Değil mi? Türkiye'desin.
Artık yerleştim sayılır.
Buraya yerleşiyorsun.
İstanbul'da yaşıyorum. Evim var orada, ailem orada. Ama Hollanda'yı ben çok sevdim. Çok beğeniyorum açıkçası. Yerleştim gibi yerleşiyorum.
Hoş geldin o zaman Hollanda'ya.
Peki, hoş geldin, hoş geldin aramıza.
Hoş bulduk aranıza. Evet.
Aramıza hoş geldin değil mi?
<laughs> Evet.
Peki sana ulaşmak isteyen diyelim hani özel geceler için ulaşmak isteyenler
Şimdi şöyle bizim zaten yayın yönetmenimiz Aydın Bey, işte onunla irtibat zaten telefon numarası veriliyor.
nasıl ulaşabilirler? Hı-hı.
Yani menajerlik gibi. Oradan ulaşabilirler. Sizlerden de ulaşabilirler. Çünkü zaten bizler bir grubuz. Mavi Güllü Geceler adına bir grup olduğumuz için sizlere belki daha ulaşmak daha kolaydır. Yani.
Sana nazaran demek istiyorsun.
Tabii.
Sizlerden bulabilirler beni. <laughs>
<laughs> Evet, evet
Bulurlar tabii tabii.
Evet.
bulurlar.
Aydın Bey'den bulurlar. Orada ekranda gözüktüğü gibi menajerlik telefon numarası var.
Aydın Bey, evet, Aydın Demirtaş yayın yönetmenimiz. Oradan zaten irtibat numaraları yazıyor. Biraz sonra geçecek. Sizlerin de benim de aynı şekilde.
Evet, doğru.
Evet.
Orada bir sorun olmaz inşallah.
Tekrardan bir eser alalım mı arkadaşlar?
Alalım.
Salih Hocam.
Salih Hoca'dan gelsin şöyle bir.
Güzel bir.
Salih Hoca kulaklarımızın pası silinsin.
Evet.
Estağfurullah, zaten siliniyor, siz siliyorsunuz yani. Bir de su içeyim şöyle.
Yok efendim.
Hı.
<laughs>
Gönül yarası.
Şimdi ben evimdeymiş gibi davranıyorum. Kusura bakmasın seyirciler de.
Öyleyiz zaten.
Zaten onlara misafiriz. Evlerine.
Salih Hoca zaten ne diyorlar biliyor musun? Çok samimi ve içten bir program olduğunu söylediler. Bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. Yani gerçekten güzel tepkiler.
Tabii.
Ben de çok güzel tepkiler alıyorum, evet, telefonlarla, evet.
Değil mi? Kesinlikle.
İnternet üzerinden.
Görüyorum zaten telefonlarını.
Evet. <laughs> Tepkiler güzel.
<laughs> Değil mi?
İnşallah böyle devam eder.
Esere gelelim o zaman.
Devamlı.
İnşallah.